Sen değil miydin gecelerimi yakan, düşlerimi kanatan? Hoyrat sensizliğimin çıkmazlarında yüzümden çalınmış tebessümüme gözlerimden can döktüren sen değil miydin? Romanlar uzardı saçlarının ucunda. Kırık bir kalemdim kendime, harflerine eğilmiş. Yüzler gelir, yüzler geçerdi satır aralarından. Kim okusa beni duyar, kim yazsa beni karalardı gördüklerine. Delişmen yanına düşen kalbim avuçlarında ömrüme gün biçen sen değil miydin? Hiçbir şarkı söylemezdi umudu. Yarınlar hiç aydınlık. Gitmeler kadar şımarıktı ayakların. Oysa sana bekliyordum her şeyi. Gelmediğin kadar çok, gülmediğin kadar uzun. Sabrıma denizler taşıran sen değil miydin?